Dede olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O dönemde Araplarda bir büyüğün çocuklarına şefkat göstermesi zaaf kabul edilirdi. Peygamberimiz birçok cahiliye davranışı gibi bu yanlış tavrı da örnek hareketleriyle değiştirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin doğduktan sonra onları görmek için daha sık Hazreti Fatma'nın evine giderdi. Onların bakımlarıyla ilgilenir, onlarla oyun oynardı. Ayrıca onlara olan sevgisini sık sık ifade ederdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan için "Allah'ım ben onu seviyorum, onu sen de sev, onu seveni de sev" diye dua etmişlerdir. Üsame bin Zeyd şöyle buyurdu. Resulullah beni bir dizine, Hazreti Hasan'ı da öbür dizine oturtur. Sonra bizi göğsüne bastırır. Allah'ım bu ikisine rahmet ihsan eyle. Çünkü ben bunlara hayır ve saadet diliyorum derdi. Peygamberimiz bir gün torunu Hazreti Hasan'ı öptü. Yanında da ashabtan Akra bin Habis oturmaktaydı. Akra, benim on tane çocuğum vardır. Onlardan hiçbirini öpmedim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona doğru baktı. Sonra da merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in gönüllerini namazla, cami ve manevi ilim meclislerinin aşkıyla daha çok küçük yaşlarından itibaren doldurmuştu. Şu iki örnekte Peygamberimizin namaz ve cami sevgisini torunlarına nasıl verdiğini gösterir. Bir gün cemaatle namaz kılarken Peygamberimiz secdeye varır. Secde o kadar uzun sürer ki arkasında namaz kılanlar ne olduğunu merak ederler. Anormal bir şeylerin olduğunu ya da vahyin geldiğini düşünürler. Namaz bittikten sonra durumu merak edenlere Peygamberimiz şöyle cevap verdi. Hüseyin secdeye vardığımda sırtıma çıktı. Evde bu adeti edindiğinden onu sırtımdan atamadım ve böylece secde uzun sürdü buyurmuştur. Başka bir örnek ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbedeyken Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin geldiler. Üstlerinde birer kırmızı gömlek vardı. Yürüyorlar ve arada sürçüyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberden indi. Onları alarak önüne koydu ve sonra şöyle buyurdu. Allah'ım mallarınız ve çocuklarınız ancak bir fitnedir sözü haktır. Şu iki çocuğa baktım, yürüyorlar ve sürçüyorlar. Sabredemedim ve nihayet konuşmamı keserek onları kaldırdım buyurmuştur. Çocuklarından kaynaklanan ufak tefek yaramazlıklarına rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i camiden, namazdan ve sohbet meclislerinden uzaklaştırmıyordu. Aksine Peygamberimiz onların caminin manevi havasından faydalanmalarını sağlayarak torunlarının gönlünde namaz ve sohbet aşkının yerleşmesini sağlıyordu. Caminin feyzi ve namaz aşkıyla yetişen Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin yedi sekiz yaşlarındayken hatalı abdest alan bir kişiye hatalı abdest aldığını söyleyemeyecek derecede ahlaki olgunluğa ulaşmışlardı. Onun gönlünü kırmadan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den ikisi de doğru abdest alarak adama hangimiz doğru abdest alıyoruz diye sordular. Adam hatasını anladı. Siz ikiniz de doğru abdest alıyorsunuz, yanlış alan benim diyerek mutlu bir şekilde ayrıldı. Bu örneklerden şunları da öğrenmek mümkün. Çocuklar dini ve ahlaki bilgiyi Büyüklere nasıl muamele edileceğini, insan ilişkilerinde nelere dikkat edileceğini ailede kazanır. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin otuz yaşlarındayken çocuklarına öğle ile ikindiyi, akşamla yatsıyı aynı zamanda kıldırarak öğreten bir adamı şikayet eden birisine çocuklara namaz sevdirebiliyor mu? Sen onu önemse diyerek şikayetçi adamı uyardılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunlarının bakımıyla bizzat kendisi ilgilenir, onların isteklerini önemser, sıkıntılarına çözüm bulurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Fatıma'nın evine gider ve yanlarında geceler. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin bu sırada uyumaktadırlar. Bir ara Hazreti Hasan ve hemen arkasında Hazreti Hüseyin su isterler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem derhal su kabına koşarak onlara su verir. Bunun üzerine Hazreti Fatıma dayanamayarak Hasan'ı Hüseyin'den daha çok seviyor gibisin deyince hayır ayrım yapmıyorum ancak suyu ilk defa Hasan istedi cevabını vermiştir. Bu örnek bizlere Peygamberimizin torunlarının isteklerini karşılama ve sıkıntılarına çözüm bulma hususunda son derece adil olduğunu da göstermektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk su isteyen torununa öncelik sırasına göre su vermiştir. Daha önemlisi Peygamberimiz kızına çocuklar arasında ayrım yapmayarak onlara adaletle davranma hususunda örnek olmuştur. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem torunlarına olan eşsiz sevgi ve şefkatini gösteren bir diğer örneği de Ümmü Fadıl radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir gün Hüseyin'i Peygamberimize götürdüm. Dedesini görünce üzerine atıldı. O da öptü ve sevdi. Sonra kucağına oturttu. Oturunca Resulullah'ın kucağına küçük abdestini yaptı. Resulullah da ey Ümmü Fadıl oğlumu al üzerimi kirletti buyurdu. Ben de Resulullah'ın üzerini kirlettin ve onu üzdün diyerek canını acıtacak bir şekilde boynuna vurunca ağlamaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey Ümmü Fadıl Allah iyiliğini versin. Oğlumun canını acıtıp ağlatmakla beni üzdün buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle torunlar arasına mesafe koymamıştır. Çocuk psikolojisinden iyi anlayan Peygamberimiz güzel vakit geçirmeleri için onlarla beraber oyunlar oynardı. Bir gün Peygamberimiz otururken Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin güreşmeye başladı. Peygamberimiz gülümseyerek ha gayret Hasan göreyim seni, Hüseyin'i yakala diyerek Hazreti Hasan'a iltimas geçti. Hazreti Ali ise ya Resulallah sen Hüseyin'i kayırmalı değil miydin? O daha küçük dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem baksana Cebrail de ha gayret Hüseyin seni göreyim diyor buyurdu. Rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i sırtına almış ve ellerini yere koyup yürürken ne güzel ne güzel sizler ne güzel süvari deveniz de ne güzel derdi. Allah Resulü'nün çocuklarla olan diyaloğu mükemmeldir. Sadece torunlarına ve yakınlarına değil bütün çocuklar Efendimizin yanında kendilerini değerli hissederlerdi. Çocukla çocuk, büyükle büyük olan Allah Resulü'nün harika ahlakı bizlere rehber olmaktadır. Mutlu olmak ve mutlu etmek istiyorsak her alanda olduğu gibi aile içinde de onu örnek almalıyız. Çocukları sevindirmek, onları mutlu etmek, semanın sakinlerini mutlu ettiği gibi Rabbimizi ve Peygamberimizin ruhunu da mutlu etmektedir.